Ispanağın içerdiği maddelerin tür ve miktarını belirleme, bu maddelerin vücut üzerindeki etkilerini inceleme ve ıspanaktan elektrik enerjisi üretilmesi çalışmaları kimyanın yukarıda verilen hangi alt disiplinleriyle ilgili olabilir denilmiş. Aslında sorumuzun cevabı çıktı arkadaşlar. Tür ve miktar derken analitik kimyaya gidecek. Vücut üzerindeki etki biyokimya olacak. Elektrik enerjisi üretmeye çalıştıkları için bu ifade fizikokimya olacak ama yine de öğrencilerimiz neler yapmış bir bakalım. Siirt Anadolu Öğretmen Lisesi'nde okuyan iki lise öğrencisi TÜBİTAK Liseler Arası Araştırma Proje Yarışması'nda Fotomanyetik Enerji adlı proje ile ödül kazanmışlardır. Öğrenciler projelerinde önce ıspanağın besin içeriğini belirlemişler. Yaptıkları araştırmada ıspanağın içerisinde potasyum, sodyum, demir, magnezyum miktarını yani analitik kimya ifadesi, daha sonra da ıspanaktan enerji kaynağı olarak da yararlanmak isteyen öğrenciler ıspanağı kullanarak elektrik enerjisini de üretmişlerdir. Dolayısıyla arkadaşlar besin içeriğine baktılar, biyokimyayı da burada yakalamış oldular. Bu ifadelere bakarsak fiziko, analitik, biyokimya diyeceğiz. Polimerden bahsetmediğini söyleyeceğiz. Cevaba bakarsak C seçeneği çıkacak. Modern periyodik sistem ve Mendeleyev'in periyodik sistemi dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı. Günümüzde kullanılan modern periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Modern periyodik tabloda sol alt köşe yani proton sayısı Moseley'in önermesi üzerine kullanılmaya başlamıştır. Bir atomun da kimliğidir. Mendeleyev ise sol üst köşe yani şöyle yazalım, kütle numarasına göre sıralamayı önermiştir. Devam edelim. Mendeleyev'in oluşturduğu sistemde genelde atom kütleleri sıralaması dikkate alınmıştır. Günümüzde kesinlikle yanlıştır. Mendeleyev'in oluşturduğu sistemde bazı elementleri olması gereken gruplara yerleştirememiştir. Örnek vermek istersek iki A grubunda berilyum, magnezyum, kalsiyumun olduğunu biliyoruz ama bunun altına gitmiş arkadaşlar çinkoyu göstermiş. Dolayısıyla olmaması gereken yerde yani B grubu elementi olduğu için A gruplarının altında bahsetmiştir. Bunun yerine bazen şöyle durumlarla da karşılaşmıştır. Germanyum ve galyum gibi ifadelerin boşluklarını bırakmıştır. Yıllar sonra bu elementler keşfedilecek ve boş bıraktığım yerlere gelecek demiştir. Gerçekten de bu ifade olmuştur arkadaşlar. Yani hepten de yanlış bir ifade de yok. Modern periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre sıralandığında benzer özellikler genelde periyodik olarak tekrarlanır. Evet, bu ifade günümüzde kullandığımız yapıdır. Hatta gruplara bakıldığında benzer grupta olanlar benzer özellik gösterdiğini de söyleyebiliyoruz. Elementler günümüzdeki şekilde sınıflandırılırken elementlerin kütle numaralarının bilinmesi yeterlidir demiş. Bu ifade kesinlikle yanlıştır. Mendeleyev bunu söylediği için zaten Moseley X ışınlarıyla çalışmalarını yaptığında atom numarasına göre olması gerektiğini söyledi. Cevap tekrardan Edirne çıktı. Deneyde kullanılan maddeler ve birbirleriyle olan etkileşimlerle ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Bir kimya öğretmeni çözünme olayına çözücü ve çözünen türünün etkisini göstermek için aşağıdaki deneyi yapıyor.
Su iyot karışımına karbon tetraklorür sıvısını ekliyor birinci durumda, ardından tüpün kapağını kapatarak çalkalıyor. Yani ikinci durum, son durum elde ediliyor. Bir numara. Aynı koşullarda karbon tetraklorür sıvısının yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazladır denilmiş. Hemen bakıyorum arkadaşlar, son durumu incelediğimde su üstte kalmış, karbon tetraklorür altta kalmış. Demek ki aynı koşullarda karbon tetraklorürün yoğunluğu suya göre daha fazladır ifadesi doğru olacak. Alta geçtiği için diyebiliriz. Su ve karbon tetraklorür sıvıları birbiri içerisinde çözünmez. İfadeye baktığımızda C C L dört iyotla çözünürken su bunların üstüne çıkmış. Eğer çözünseydi üçü birden aynı yere gelirdi arkadaşlar. Demek ki bunlar birbirini çözemiyorlar. Çalkalanma sonucunda apolar bir madde olan iyot, apolar bir çözücü olan karbon tetraklorün fazına geçmiştir. Evet, birbiri içerisinde çözünmediği için ağırlığından dolayı aşağıya doğru kaymış. Sonrasında ise birbirini çözdüğünden tek bir renk oluşmuş, fazını göstermiştir. Ama altla üst birbirini çözemiyor arkadaşlar. Su çok iyi bir polar çözücü. Alttaki ifadelerde apolardır. Dolayısıyla benzer benzeri çözer dersek bunların çözünmediği de net bir şekilde gösterilir. bir iki üç Edirne gelir. Gökyüzünde yağmurun oluşumu sırasında bulutları oluşturan su buharı yoğunlaşarak sıvı hale geçer. Bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı. Su buharının yoğunlaşması sırasında ortama ısı verilir. Öncelikle ifademize bir bakalım. H iki O ifadesini alalım arkadaşlar sıvı formda, devamında ise bunu gaz fazına yani buhar fazına geçirelim. H iki O buharı olarak şöyle bir göstereyim. Dikkat ediyorsanız burada tam tersini söyledi. Yani bu olay buharlaşmadır ama bizden istediği, şöyle farklı renk kullanayım. Bu ifadeyi istiyor bizden. Bu da yoğuşma denilen olaydır. Birinci yargıma geri dönersem, eğer sıvıdan gaz faza bir geçiş varsa ısınarak gerçekleşir. Yani ısı alır dememiz gerekir. Ama tam tersini sordu. Yoğuşma dediği için ısı verir dememiz gerekiyor arkadaşlar. Birinci ifademiz doğru. Fiziksel bir değişimdir. Dikkat ediyorsanız kimlik yapısında herhangi bir değişiklik yok. Sadece maddenin dış görünüşü, yani fiziksel görünüşünde bir değişiklik var. Dönüşüm sonucunda toplam hacim azalır denilmiş. Bu ifadeye bakıldığında buhardan sıvı forma geçiyor. Biz biliyoruz ki katılar dip dibedir, sıkıştırılamaz. Sıvılarda çok az boşluk vardır, yine sıkıştırılamaz. Gazlarda boşluk çok fazladır. Demek ki gazlardan sıvı forma geliş varsa arkadaşlar burası sıkıştırılabilir. Yani hacim gittikçe azalır diyebilir. Düzensizlik artar demiş, tam tersi. Katıdan sıvıya düzensizlik artar, sıvıdan gaza düzensizlik artar. Tam tersini yaptığımız için düzenli bir forma geçiş olması lazım. Burası yanlış. Molekül yapısı korunur demiş. Evet, H iki O değişmediği için molekül yapısında herhangi bir sıkıntı yoktur. Denizli geldi. Toplam iki Na tane atom içeren C iki H altı gazı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? iki Na tane derken Na ifadesinin Avogadro olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla mol anlamında kullanılıyor. Yani iki mol atom içeren ifadesiyle başladı. Biz biliyoruz ki arkadaşlar, eğer molekülden atoma geçmeye çalışıyorsanız baştaki sayıyla altındaki sayıları çarpmalısınız. Tam tersini düşünüyorsanız baştaki sayıya altındaki sayıları bölmeniz gerekiyor. Ne diyorsunuz hocam? Hemen gösterelim. iki mol atom içerdiğini söyledik. Atomdan moleküle geri döndüğümüz için bölmemiz gerekiyordu. Neye böleceğiz? Eğer burada karbon atomu deseydi karbona bölecektim. Hidrojen deseydi hidrojene bölecektim. Hiçbir şey demediği için iki, altı daha sekize böleceğim buradaki ifademi. Dolayısıyla arkadaşlar iki bölü sekizden bir bölü dört yani sıfır virgül yirmi beş mol bu ifadenin içerisinde C iki H altı olduğunu söyleyebilirim. Birinci yargım demek ki doğruymuş. altı gram karbon atomu içerir demiş. Ben yapıya baktığımda bir mol şöyle yazayım. C iki H altıyı incelediğimde bir çarpı iki dersem içerisinde iki mol karbon, yani on iki ile çarparsam iki mol karbon ifademizi yirmi dört gram içerisinde karbon olduğunu söyleyebilirim. Eğer sıfır virgül yirmi beş mol ise bir bölü dörde karşılık geliyordu. Yani bu yapıyı dörde bölersem arkadaşlar altı gram karbon içerdiğini burada da gösterebiliyorum. Devam edelim. Normal koşullarda on bir virgül iki litre hacim kaplar. Bunun olabilmesi için şöyle bir hesaplayalım. on bir virgül iki litre bölü normal koşullar yirmi iki virgül dörde bölersek bir bölü ikidir. Yani sıfır virgül beş mol deseydi olabilirdi. Bu yapımız yanlış. Bu ifade arkadaşlar beş virgül altı litre yer kaplaması gerekiyor. bir iki doğru geldi. Bursa çıktı. Metal çaydanlıkta oluşan kireci çözmek için aşağıdaki maddelerden hangisinin kullanımı hem çaydanlığa zarar vermemesi hem de insan sağlığı açısından en uygundur denilmiş. Bakalım. Mutfaklarda su ısıtmak amacıyla kullanılan metal çaydanlıklar zamanla kireçlenmektedir. Kireçlenmenin nedeni suya sertlik veren kalsiyum, magnezyum artı iki iyonlarının kalsiyum karbonat veya magnezyum karbonat şeklinde çökmesidir. Kalsiyum karbonat, magnezyum karbonat bileşikleri asitlerle tepkimeye girdiğinden karbondioksit gazı açığa çıkararak çözünürler. Bu ifademiz önemlidir arkadaşlar. Karbonatlı bileşikler, bunu ezberlememiz gerekiyor yani. Tepkimeye girdiğinde eğer asitlerle karbondioksit gazına dönüşüyorsa çaydanlıktaki kireçten de kurtulabiliriz. Bunu ezberlemenizi isteyeceğim. İfadeye o zaman devam edelim. Yapıya baktığımda limon tuzu, tuz ruhu, zaç yağı, kezzap, perklorik asit bunların hepsi asidik karakterde olan ifadelerimizdir arkadaşlar. Yalnız yapıya bakıldığında şunu söylememiz lazım. Tuz ruhu kuvvetli bir asittir. İnsan sağlığına zarar verir. Kezzap, zaç yağı, perklorik asit bunlar çok kuvvetli asitlerdir. İnsan sağlığına zarar verecektir. Dolayısıyla limon tuzu dediğimiz yapı bizim için daha uygun olması gerekiyor. Cevabımız Adana geliyor.
Yukarıda verilen misel yapısıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bir numara, sabunun kuyruk kısmı kiri sarar denilmiş. Kir ifadesine şöyle bir baktığımızda arkadaşlar kuyruk ifadeleri üzerinden tutunmalar gerçekleşmiş. Yani bu ifademiz doğru. Sabun kiri çözerken miseller oluşur. Yukarıda gördüğümüz gibi arkadaşlar sabunu üzerine koyduğumuz zaman bu ifadelerin etrafındaki birikmelere biz misel diyoruz. Yani bu ifademiz de doğru oldu. Sabunun apolar ucu su ile etkileşir demiş. Bu ifademiz yanlış gelecek. Çünkü yapıya bakıldığında baş kısmını arkadaşlar hidrofil diyeceğiz. Şöyle yazayım. Hidrofil olarak kodlayacağız. Polar olarak göstereceğiz. Devamında kuyruk kısmına geldiğimizde hidrofob diyeceğiz. Yani suya karşı bir fobisi var. Suyu sevmeyen kısımdır. Suyu sevmiyorsa apolar karaktere sahiptir diyeceğiz. Çünkü su çok iyi bir polar çözücüdür arkadaşlar. Birbirlerini sevmiyorsa apolar karaktere sahip. Demek ki sabunun apolar ucu suyla etkileşemez. Bu ifade polar ucuyla etkileşmesi lazım. bir iki doğru geldi. Cevabımız C seçeneği çıktı.